Bismillahirrahmanirrahim. Ey umum kainatın hakaykına karşı alakadar olan envar hakikatı ve hedeyayı maneviyeyi getiren, ey her tayfe-i mahlukat kendi lisanı mahsusuyla ve ellerinde birer mucizesini taşımasıyla nübüvvetini alkışlamış ve hoş amedi etmiş olan, ey insanın ahvali içtimailerinde ve dünyevi uhrevi saadetlerini kazandıracak amal ve harekatlarında insanlara rehber ve imam olan, ey her biri birer mucizatı kudreti ilahiye olan adiyat içindeki harikulade olan sanat-ı Rabbaniye'yi ve tasarrufu kudreti ilahiyeyi gösteren, ey efal, ahval, etvarıyla ders veren, ey binler vecihte, binler çeşit insanın her biri bir tek mucizesiyle veya bir delil-i nübüvvetiyle veya bir kelamıyla veya yüzünü görmesiyle ve hakeza birer alametiyle iman getirmelerine vesile olan, ey hem beşeriyet itibariyle beşer gibi muamele eden, hem risalet itibariyle Cenab-ı Hakk'ın tercümanı ve elçisi olan, ey risaleti vahye istinad eden, ey ümmetine karşı ziyade hassas merhamet sahibi, ey al ve ashabına karşı şedid şefkat sahibi, ey her gün hatta şimdi de bütün ümmetinin ibadetleri kadar bir azim ibadet sayfeyi kemalatına ilave olunan, ey nihayetsiz rahmeti ilahiyeye, nihayetsiz bir surette, nihayetsiz bir istidad ile mazhar olan, ey her gün hadsiz ümmetinin hadsiz duasına mazhar olan, ey şu kainatın neticesi ve en mükemmel meyvesi, ey Halık-ı kainatın tercümanı ve sevgilisi, ey hakiki mahiyeti ve mertebe-i risalette durmuş nurani şahsiyeti maneviyesi daima tekemmülde olan, Sana Ramazan ayında okunan Kur'an'ın harfleri adedince salatü selam olsun. Ya Resulallah, her bir şey lisanı hal ile olduğu gibi lisanı kalide olsaydı, Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyecekleri kat'i olduğundan, biz de sizin şu mezkûr âli sıfatlarınızdan dolayı sana hadsiz salatlar ve selamlar olsun ya Resulallah demeye bir arzuyu içimizde coşar bulduk. İşte bu sebepten de bizler de nurlardan aldığımız bu dersimizi bütün mümin ve müminat hesabına bir şefaatçi gibi zikrederek sana salatu selamlar ile arzu takdim ediyoruz. Yani selamımızla sana tecdidi biat, memuriyetini kabul, getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirine teslim, taarruzumuzdan selamet bulacağınızı ifade ediyor ve salatımızla da senin bize ettiğin iyiliğe karşı biz mukabele edemediğimizi, belki Halık'ımızın hazine-i rahmetinden hadsiz rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz. Ey şefkatli Resul ve ey refetli Nebi! Bu dersi arz etmekte kusur etmiş isek, kusurumuzun affı için yine o güzeller güzeli Evsaf-ı Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam şefaatçi ederek biz de sizin o azim ve pederane şefkatinizden, büyük refetinizden, âli himmetinizden ve kemali merhametinizden bizleri affetmenizi, kendinize ümmet olarak kabul etmenizi ve şefaat-ı uzmanızdan bizleri de hissedar etmenizi istirham ediyoruz. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya emine vahyillah.
Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya Nebiyallah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya hayra halqillah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya şefiallah. Ve ma medehtu Muhammedin bi makaleti velakin medehtu makaleti bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Evet, şu salatu selamlar güzeldir. Fakat onu güzelleştiren, güzellerin güzeli olan Evsaf-ı Muhammediyedir. Aleyhissalatu vesselam. Velhamdülillahi Rabbil alemin.